Canlarım günaydın. Evet, uzunca bir süredir beklediğiniz bir video ile karşınızdayım. Bugün yayın ekipmanlarımı toplamaya gidiyoruz. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz videolarda size bazı duyurularım olmuştu. İşte Discord hesabımı açtığımı söylemiştim. Aynı zamanda yakın zamanda da Twitch'te canlı yayınlara başlayacağımı söylemiştim. Bunları açıkladıktan sonra gerek Discord'dan gerekse Instagram'dan en çok gelen soru şuydu. Abi yayın bilgisayarını toplayacak mısın? Yayın bilgisayarının videosunu yayınlayacak mısın diye. Artık nihayet bu videoda yayın bilgisayarımı toplamaya gidiyoruz. Ben de şu anda gidip Ekin abiyi alacağım. Ekin abiyi aldıktan sonra birlikte İtopya'nın Beylikdüzü şubesine gideceğiz ve orada yayın bilgisayarımı toplayacağız. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. iki milyona artık adım adım gidiyoruz. Bunlar önemli şeyler. Destek olun. Sizi seviyorum. Ya ben böyle küçüklüğümden beri çok heves ettiğim şeyleri yapacağım günlerin gecesinde uyuyamıyorum arkadaşlar. Bu bende küçüklüğümden beri var. Dün gece de uyuyamadım ya. Sabaha kadar oturdum. Sonra arabada bir sıkıntı vardı. Arabayı servise götürdüm. Sonra eve geldim. Bir iki saat falan uyudum. Güzel şeyler yapacağız ya. Çok heyecanlıyım Twitch konusunda. Sizin de desteklerinizi bekliyorum. Açıklamalar kısmında hem Discord hesabımın hem de Twitch kanalımın linkleri var. Aramıza şimdiden katılabilirsiniz.
Ofise gitmedik. İzin çıkarttık. Adam bilgisayar alacağım diye bizi Beylikdüzü'ne İtopya'ya götürüyor. Bu program Covid önlemleri kapsamında çekilmiştir. İtopya Beylikdüzü yaz abi. Bu çocuk tutturdu, ben yayın açacağım, yayın açacağım. Bilgisayar lazım, bilgisayar lazım. Sonra benim videoyu gördü, gaza geldi.
Tabii bu arada Ekin abinin videosunu da kartlar kısmından hemen şu an ekranda çıktı. İzlemeyi unutmayın.
Yok, eyvallah.
Ama o çok hayvani bir şey topladı.
O bu arada şöyle, o oyun bilgisayar değil aslında.
Ama oyunda oynanır. Oynanır mı?
Oynanır ama şöyle, şu monitörle mesela F P S tipi, yani F P S oyunlar oynanmaz. Benimkinin tamamıyla iş istasyonu bu arada. Yani kendime de toplamadım onu. Gökalp kullanıyor mesela. Yani o kurgu render, e, yüksek şeyli kurgu bu arada. E, onu görünce dedi ki vlog şey yapalım, toplayalım, toplayalım. Neyse işte konuştuk, İtopya'ya gidiyoruz şimdi.
Sen o bilgisayarı satın aldıktan sonra evet.
Parçaları ben seçeceğim bu arada. Sana ekran kartı üç bin yetmiş çözeceğiz.
Gayet iyi. Ya, ya yayınlar büyürse üç bin doksana da geçeriz, dört bin yirmiye de geçeriz.
Bulabildiğine şükret bu arada <laughs> üç bin yetmişi. Bu arada şöyle üç bin doksana geç, geçmezsin. Öyle söyleyeyim sana.
Yani bilgisayarda hep iMac, MacBook falan kullandım. Kasa olayından çok uzaklaştım. Hiçbir şey bilmiyorum donanım hakkında.
Aynen. Ben de bayağı uzaklaştım da işte son iki üç yıldır ben de geri geldim.
O yüzden anlayan adamı getirelim dedik.
Sıkıntı yok, toplarız.
Anlayan, hem anlayan hem atarlanan adamı getirelim dedik.
Ben mesela Elgato görürsem orada şey çözeriz.
He. Yapıştıracağım. <laughs> Yapıştıracağım.
Çözeriz.
<laughs>
Onu Tolga'ya kilitlerim şimdi. Tolga da orada.
Tolga bu arada bambaşka bir insan.
Tolga'ya kilitleriz onu. Dur bakalım.
Evet, normalde geldiğimiz bu şube kapalı. Bizim için açıldı.
Şeylere kapalı. İçeride yine çalışan var. Çalışanlar da internetten gelen siparişleri hani to- topluyorsun ya kasa.
Evet, lojistik lojistik açık çünkü şu an.
Onlar topluyor, monte ediyor, kargoya veriyorlar öyle.
Ben, ben diğer şubeye de gitmiştim. Bence bu şube daha güzel olmuş.
Bu ben ilk defa geliyorum bu arada. Hani
Diğeri biraz daha böyle bilgisayarcı havasında ama burası bayağı modern olmuş.
ilk olarak ekran kartıyla başlayacağız. Ekran kartın yani oyun, yayın için oldukça iyi bir ekran kartı.
Evet.
M S I R T X üç bin yetmiş. R T X'i biliyor musun? Anlatmama gerek var mı? Güçlü bir teknoloji. üç bin yetmiş de iyi bu arada. Geri kalan sistem mesela atıyorum bunu aldık diye RAM mesela otuz iki değil de on altı yapacağız. Çok fazla ana yükü bu çekiyor yani artık bilgisayarlarda. üç bin seksen de olurdu. Şu an stoklarımızda mevcut değil.
üç bin doksan.
üç bin doksan işine gelmez.
Ne veriyorsun abi?
Buna soğutucu bakıyorum şu an. Onu düşünüyorum. Sıvı soğutması nerede abi?
Programlı mı, ekranlı mı, ne konuşuyorlar hiçbir fikrim yok. Ben devam ediyorum. Dinlemeye devam ediyorum şu an. Çok yabancıyım konuya.
Şu an e, işlemciyi nasıl soğutacağız onu düşünüyorum da şey vereyim. R G B'li bir şey vereyim sana.
Ne veriyorsun?
Bendekinden bir tık daha düşük var. İki fanlısı var onun. O da güzel. Onu vereyim. Ya bir tık düşük değil ya, fan düşük. Fan sayısı düşük. Anakart, anakartlar nerede?
Hiç anladığım şeyler değil ya.
Burada mı? M S I topluyorum bu arada. Sıkıntı olmaz değil mi? Pro serisi varmış. Z beş yüz doksan A Pro. Anakartımız bu. M S I'ın dördüncü nesil Gen dört var.
İyi midir abi?
Güzel güzel. Ki S S D, S S D video kurgularken falan. Gerçi sen bunu yayın bilgisayarı yapacaksın değil mi? Anakartımız bu. Bunu ayır. Ben vereyim mi? He?
Ne var abi elinde?
Şöyle HyperX'in Fury'sinden veriyorum. İki tane sekiz gigabaytlık. Şöyle üç bin yetmiş kullanacağız ekran kartını Nvidia. Ee, RAM'e zaten çok ihtiyaç duymayacaksın. Hani şöyle söyleyeyim, fuzuli para. Hani para vermek istiyorsan ver beş bin lira daha abi, ben takayım sana altmış dört gigabayt işte. Bunun da şeyi şu, hani teklisi de olabilirdi bunun. İki tane R G B falan var ya böyle şekil olsun diye. Al bunu.
Tamam. S S D'ye geç.
S S D'ye geleceğim. Ee, bu tez canlılık yapıp iki terabaytlık bir Seagate söylemiş. İyi yapmışsın ama şöyle hani iki terabaytı bölme. Bir tane buradan beş yüz gigabayt vereyim ben sana. Hani onu C yap.
Tamam.
O iki terabaytı ayrı slot yap.
Tabii. Tamam.
Atıyorum işte Adobe Premiere yayın programları falan iki terabayta kurarsın. Videolarını orada işlersin.
Tamam. Tamam.
Bir de böyle hard disk alırız büyük. Yedekleme, depolama falan üç dört terabaytlık bir şey.
Tamam hocam.
Tamam, benim taktik yani bu. Ben öyle yaptım.
Tamam hocam. Tamam, uygun. Bu arada Tolga abiye de çok teşekkür ederim. E, bizim için geldi buralara kadar bu kapanmaya girdiğimiz dönemlerde.
Rica ederiz.
Çok teşekkürler kendisine.
Bana et anter için RAM ar- şey arıyorsun. Senin aldığın FireCuda'ydı, bu Barracuda.
Gigabyte'ına falan bak da.
Bunu C yapacaksın.
Tamam.
Windows'u buna kuracağız yani.
Tamam.
O da siparişe gelince gösterirsin sen.
Tamam.
İçerik üreticilerin arşiv. Bak Seagate üç terabaytlık şöyle bir Iron Wolf var. Bu normalde server N A S ortak kullanım diski. Sana bu detayları niye anlatıyorsam ben anasını satayım işte.
Belki izleyenler, belki izleyenler biliyordur abi.
Bunu alacaksın. Ya onlar bilir. Bu normalde biz N A S diye bir server kurarız.
Evet.
Atıyorum işte bundan beş tane dizersin. İşte on beş terabaytlık bir diskin olur. dört beş tane bilgisayar ona bağlanır. Atıyorum Premiere'den ya da işte neyse kullandığın DaVinci'den neyse. Projeyi orada açarsın. Renderlarsın, oraya kaydedersin. Başka eleman gelir diğer bilgisayar oraya bağlanır. Oradan çözer. Normalde e, Iron Wolf hani N A S Bu için işim var ama tabii daha güvenlikli falan filan. Ama biz e, arşiv yapıyoruz bunlarla. Ben de mesela bunun on altı terabaytı var. Sen bin seksen çekiyorsun diye gerek duymadım.
Bu şey mi?
Belge yazıyorsun. iki yüz gigabayt bir şey kopyalıyorsun. Ondan sonra deprem oldu. Normalde bu dönüyor ya diski. Bu deprem koruması var. Yani disk bozulmuyor. Kopyaladığın şey kaybolmuyor vesaire gibi gibi korumaları var. Ayrıca bir şey olduysa beş sene içinde de yurt dışına gönderiyorsun. Sana bunun içindeki bilgileri kurtarıp geri veriyorlar. Bak M S I Mag Core Liquid iki yüz kırk R.
Göster abi bir kutuyu şöyle.
Şöyle göstereyim. Bunu Dragon Center falan kuracağız Windows'a bilgisayarına. Ekran kartın, kasan vesaire bunlar, bu R G B'lerin hepsi uyumlu olacak.
Tamam.
Hepsini beraber sizin kombinde yakabiliyorsun. İşini yapıyor mu yapmıyor mu? İşlemciyi soğuk tutmakta fayda var. Okeydir bu da. Al bunu da. Gelelim bunlara elektrik verecek ee, arkadaşa. Hani satıcılar der ya aynısından kendinde vardı. Aha bende de bundan var. seksen Gold Plus sertifikalı bu. Detaya boğmuyorum. İyi. sekiz yüz elli watt normalde ya ekran kartını, anakartı falan koruyor arkadaşım bu işte.
Ne olayı var abi şimdi bunun?
Ne, özetle bunu geçiyorum. Anakart, ekran kartı, işlemci, RAM, hard diskler, S S D'ler, soğutucu, power supply hepsi var. Ne yok? Bravo. Kasa yok. Kasayı şöyle, hani onu toplamak bana düşmez. Kendi evimde olacağı için kendin seç kasayı.
Tamam. Bu arada monitör de yok ha.
Şöyle yap. Biliyorum monitör çözeriz. Kasa burada hani senin zevkine kalan bir şey olduğu için sen ben aşağı doğru indireceğim.
Şimdi mesela bu çok renkli benim için. Ben bu kadar yoğun ışıklı olanları sevmiyorum.
Hangisinden bahsediyorsun? Ben göremiyorum. Parmağını göremiyorum oğlum.
İkinci sıradaki Sekira aynen.
Bu mu? Sekiro mı?
O mesela...
Bunun mesela bende büyüğü var. Gunner.
Hı.
yüz on R. Bu mu olsun?
Kötü mü? Tıkla da abi, detay var mı bir bakalım mı? Bence on numara.
Al bak.
Şu an her şey gayet güzel gidiyor.
Monitörü de buradan seçelim. Ha seçelim. Aç, açıkken şey yapalım. Monitörü bana bırak.
Hayır, her şeyi sana bıraktım zaten.
Bir dakika dur.
İş görür mü diyorsun? Ha, yorumlara yazın arkadaşlar.
Bak.
Nasıl monitör?
Ben bunun incelemesini çekmiştim bu arada. Ondan bunu seçtim. yüz altmış beş hertz olması senin oyun kabiliyetini biraz oynadıkça arttırır. F P S oynamazsın ama Valorant oynar mısın? Mesela fark ettiriyor.
Neler oynayacağım.
Hani atıyorum yüzden yüz altmış beşe yüz kırk dörde çıkarınca fark ediyor. Bu iyi. Bir tane de burada seçtik. İstersen açıp görebilirsin de ama görmene gerek yok.
Monitöre gerek yok ya.
Ben zaten videosunu çekmiştim bunun. Ay.
Bitti mi?
Bitti.
Ee, seni seni denedim tabii ki hissediyorum.
Eksik bir şey hissediyor musun? Ne?
Ne neyle oynatacağım bu mouse falan ben?
Mouse'u mu? Mouse'un klavye yok mu?
Ha, neyle ne, neyle yazı yazacağım? Yok, nereden yok? Bende kasa yok ki. İlk defa alıyorum ben Windows kasa. Bak güzel bir şeyler ver. Kurban olayım. Yayınlarda kulağıma takacağım. Bak seçiyorum o zaman kafama göre.
Seç.
Kulaklık olarak bunu istiyorum.
Tamam ama bu daha tatlı gibi. Yani bu çok R G B. Bunda da var R G B. Tadında var.
E tamam, bunu alıyorum o zaman.
Ne o?
Bilmiyorum, bunda G K elli yazıyordu, onda otuz yazıyordu.
G K elli. Bak M S O, M S I Dragon Center hepsi uyumlu. O yüzden M S I aldım. Yani bilgisayarın bütün ekran kartı, RAM, işte RAM gerçi çalışıyor bilmiyorum da. Hani soğutucu bilmem ne kasanın kendisi falan hepsi, bütün klavye mlavye hepsi beraber uyumlu oluyor.
Hepsi uyumlu. Bunda şey yok mu ya?
Hı.
Teşekkür ederim bana bugün eşlik ettiğin için. Sen olmasan gerçekten buralarda şu an ne yapacağımı bilemiyordum.
Yani senin bilgisayarın için yazılı izin çıkarttığıma inanamıyorum şu an.
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Ama bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Sen bugüne kadar bana teknoloji konusunda ne tavsiye ettiysen ben pişman oldum. İnşallah bu sefer aynısı olmaz.
Ne pişman oldum? Bir dakika, ne pişman oldum?
Ekin abinin daha izleyicisiyken bana bir kamera tavsiye etti. Bana değil yani, videosunda tavsiye etti.
Kamerayı aldığımı alacağımı bin pişman oldum. Kendisi de bir hafta sonra iade etmiş ama videoda söylememiş.
Hayır, şöyle. Sonraki videoda söyledim ama arada iki hafta geçti.
Eh, bana aldırdı, bana kitledi ama onu.
Evet.
Sonra bir şey daha almıştı.
Ata tamam.
Bir üründe daha sen beni böyle patlatmıştın.
Neyde patlattın lan başka?
Hatırlamıyorum. Bir üründe daha patlattın sen beni. Ben şu an içime siniyor.
Güvendiğim marka.
Şu an topladığımız her şey içime siniyor ve fazlasıyla heyecanlıyım.
Kasaları, kasayı burada toplatalım. Eve öyle gidelim. Oğlum bilen biri varken niye biz topladım işte, adam akıllı toplansın.
Bilen Tolga.
Hatta şöyle bak.
Ertuğrul var arkadaşımız.
Ertuğrul dedi.
Evet, şimdi ne yapıyoruz o zaman? Toplamaya mı geçiyoruz?
Evet. Nerede toplanıyor?
Evet, bu mağaza bence çok güzel olmuş bu arada.
Ne oluyor?
Videonun başında da söyledim.
Çünkü buranın bak üst katı var.
Ben diğer mağazaya gitmiştim. O mağaza hangi mağaza? Ümraniye mağazası mıydı? Yok, neydi oranın adı?
Acıbadem.
Acıbadem mağazasına gitmiştim ben, yolun kenarındaydı. Orası daha ufak buraya göre.
Orası ilk açıldığı yer.
Ama oranın da bir sinerjisi var abi be. Orada da bir sinerji var yani. Evet, burada monitörler ve kasalar var.
Bak burada işte kasaların tiplerini falan görebiliyorsun. Çoğu kasanın diyeyim. Seninki burada var mı bakalım. Ee, kasayı buraya getirecek.
Burada toplayacak.
Burada monte edecek, toplayacak. Bak şurası atölye. Sen geldin, alışverişini yaptın buraya. Aldın bilgisayarını.
Bu final hali değildir.
Zaten şöyle pandemi zamanında açıldığı için ilk defa geldim oğlum ben, az önce gezdim işte sen kamera...
Ben İtopya'ya hayatımda üçüncü sefer geliyorum. İkinci sefer gelişimizde kasayı tamir ettirmeye getirmiştik. Tankut İtopya'nın tam önünde kasayı elinden düşürmüştü.
Harbi mi?
Ha, ezilmişti kasa. Buradan korona olan Tankut'a da selamlar.
Bravo.
Dikkat edin arkadaşlar, bakın Tankut da taş gibi çocuktu ama astımı vardı. Korona bir oldu, şu an nefes alamıyor. Yazışabiliyoruz. Aradığımda konuşamıyor benimle. Aha, parçalarım da burada. Topladığım kasanın toplanmış halini açıklamalar kısmındaki linke bıraktım. Oradan detaylı bir şekilde özellikleri, ürün adları falan hepsini görebilirsiniz. Aynı şekilde sipariş de verebilirsiniz.
Bir şey söyleyeyim mi? İtopya'yla konuşayım şimdi, Tolga'yla. Senin yaptığımız speklere uygun bir isim bulsunlar.
Tamam.
Kasaya bir isim versen, hani senin takipçi aynı sistemi toplamak istiyorsa o isimdeki kasayı alsın.
Mis. Olur. Olur.
Atıyorum Burak Güngör.
Wow. Wow wow.
Wow, Alex ya da neyse işte tamam.
Wow koyalım. Wow koyalım. Wow kasası. Evet, mağazada takılmaya devam. Birazdan kasa toplanacak.
Diyorum ki bu kasayı topladım. Burak bir isim koysun.
Bu arada Tolga abi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Kıps.
Çok bambaşka bir insan gerçekten.
Teşekkür ederim.
Ne çözdün Allah bilir. Kamera arkasında ne çözdü kim bilir. Şey, aynen bir isim versin.
Arayalım, isimlendirelim, satış linki yapalım.
Tek link, heh, o olsun. Hani o parça bu parça bilmem ne.
Yapalım, okey. Tamam.
Belki ekran kartı, anakart, işlemci, kasa.
Anakartı, hard kasa tarafını, hard disk tarafını, RAM tarafını.
Hard salçacağız mecburen çünkü biz biraz profesyonel olduğumuz için.
S S D'den bahsediyorum hard disk, depolamadan bahsediyorum aslında.
Aynen hani iki buçuk üç, beş buçuk terabayt şey var. Hard disk var içinde toplam. Bellek var. Onu düşürürüz.
Gereksiz.
Bir şey söyleyeceğim ama senin yaptığın kasayla Valorant oynarsın.
Evet. Evet.
Benimkiyle Valorant, Valorant'ı yaparsın. Ya sen ne vaat ettin buna ya Allah aşkına.
Takipçi.
Instagram, Instagram,
Hiçbir şey vaat etmedim, hiçbir şey vaat
Ne
Twitter,
etmedim.
isteyeceksin adamdan, ne övdün?
Hiçbir şey demedim.
<laughs> YouTube, Netlog her yerden takip edin Tolga
Hiçbir
Bak bütün video benim
abi.
şey demedim.
Allah bilir Instagram bile çıkmadı aşağıda. <laughs>
Bambaşka bir.
Tolga abi Tinder'da mı gördünüz?
Eyvallah, sağ olasın.
Sağa kaydırın.
Evet, kasayı toplamaya başlıyoruz.
Altta kalıyor. İşlemciyi bu şekilde koyacaksın sen.
Tamam, şu.
Şöyle.
Şu.
Alttaki pinlere dokunma ama. Tamam.
Yapamadım mı?
Kapat kanka.
Tamam tamam sıkıntı yok. Kapağı kapat şimdi. Şöyle.
Küt diye bir ses geldi ama umarım...
Bastır.
Şimdi bu sıvı ne oluyor kanka? Bana bir anlatır mısın? Çok merak ediyorum bu sıvı.
Şimdi normalde hava soğutma kullanılıyor.
Evet.
Direkt şuradaki blokta oluyor.
Tek fark.
Tamam.
Bu da tabii radyatörü falan daha küçük olmak zorunda kalıyor.
Tamam.
Çünkü belli bir yükten sonra orası esneyebiliyor.
Bunun bakımı mı zor? Bakımı falan mı var bunun?
Bakımı yok bunun. Bunlar hazır sistemler. Eskiden custom yapılabiliyordu sadece bu sıvı soğutma işleri.
Aynen, çünkü bizim şirketteki bir bilgisayarın akıtmış mıydı, ne olmuştu, bir şeyler olmuştu bilgisayara.
O custom'dı işte, o zaman daha yeni çıkmıştı. Senin dediğin sene iki bin on beş iki bin on altı falan.
Evet, evet. Ne?
Sıvı soğutma daha yüksek wattlara çıkmanızı, hani daha fazla overclock yapmanı falan sağlıyor. O yüzden sıvı soğutma daha avantajlı.
Overclock falan deme, çocuğun kafasını bulandırma şimdi.
Overclock'un ne olduğunu biliyorum. Bir şey değil mi? Yüksek özelliklerde.
Arabaya turbo atmak gibi, yazılım gibi düşün.
Heh.
Ha, sanayi falan.
on bir bin yedi yüz K işlemcim var.
Tamam, biliyorum onu ya.
Bu zaten ısınmadığı zaman kendini biraz da otomatik boostluyor.
Şu demir çok önemli bir parça. Bakın bunu benim gibi cahillik yapıp atmayın. Niye diyeceksiniz? Böyle yüksek ekran kartları ağır oluyorlar kasanın içinde ve zamanla bükülmeye başlıyorlar. Şu demiri altına takmazsanız büyük problemlere yol açıyor. Ben bunu atmıştım önceki kasada. Attığım için de sonra çok zorlanmıştım. Evet. Kasa toplandı mı?
İlk açılışımızı yapalım istersen.
Evet. Nereden?
Tuş sende.
Basıyorum.
Bas.
Ettim. Şu güzelliğe bakar mısın ya? En az Tolga abi kadar güzel.
Vallahi güzel.
Maşallah fan ne güzel dönüyor be. Tamam ben...
Sen o Windows'u orijinalleştireceğim.
Aynen bin dokuz yüz lira kaçtı bana. Windows orijinal.
bin dört yüz doksan dokuz T L kardeşim. Home.
Şahıs home olduğu için mi?
Home oldu.
Home almayacağım, Pro alacağım.
bin sekiz yüz doksan dokuz.
Tamam alıyorum. Var ki alıyoruz, olmasa ne yapacağız? Bak kaç para verdin sen K'ye?
Ne yanlış biliyorum? bin sekiz yüz doksan dokuz T L verdim.
Tamam. Verdin ya, onun bir key'i var.
Bir dakika, şöyle düşün.
Bir dakika, onun bir key'i var ve o key'i sen en az üç tane anakarta kurabiliyorsun.
Kardeşim kurarım, ben legal olarak parasını vermişim. Bana ama Microsoft key vermedi bana.
Tamam bana versene bir benimkine kuralım ya. Tamam key vermez zaten, bilgisayarda gözükür o key'in senin. İtopya'ya bu arada çok teşekkürler. Beylikdüzü şubesine herkese tavsiye ediyorum. Çıkın çıkın gelin.
Değil mi?
Evet.
Adana'dasın mesela, direkt Beylikdüzü'ne gel.
<laughs> Aynen öyle.
Acıbadem'e uğrama ama.
Abi.
Arabaya koyarım, arabadan geri almam.
Hakkın ödenmez abi.
Arabadan geri almam. Eve nasıl çıkaracağım bunu?
Ben şimdi eve geldim. Bu gözlükleri hatırlayanlar var mı? Bunlar benim çok eski gözlüklerim. Asıl gözlüklerimin üstüne bir arkadaşım oturduğu için kırıldı. Ben de gittim yeni gözlük aldım. Fakat pandemi sürecinde optikler kapandığı için teslim alamadım henüz. Şimdi durum şu.
Küçük odayı, yani yayın odamı bitmemiş haliyle gösteriyorum. Bitmiş hali ekstra bir videoda gelecek. Işıklandırma vesaire bunlar ekstra bir videoyla gelecek. Çünkü daha bunların alışverişleri yapılmadı. Yarından itibaren yapmaya başlayacağım. Şu anda bu oda şu şekilde. Şurada bir koltuk vardı. Bu masa buradaydı. Şimdi bu masayı bilgisayarı kurarak değiştireceğiz. Bu masa değişecek. Hatta büyük ihtimalle iki monitör gelecek. Bir monitör daha gelecek. Az önce söylemiştik. Şimdi ilk önce monitörümüzü açıyorum. Bunun dediğim gibi ikincisi de gelecek. Tamamını göstermedim çünkü gerçekten yani bayağı uzun sürdü. Gördünüz zaten, gördüğünüz kadarıyla kolay bitmedi bu işlem. Şuraya ikinci monitör de gelince cillop olacak ya, cillop ve sığar. Evet, aynı kıyafetlerleyim fakat ertesi günün akşamındayız şu an. Neden diyeceksiniz? Çünkü dün kasayı çalıştırmayı başaramadım. Neden başaramadım diye sorarsanız da çünkü gerçekten büyük bir cahillik. D P kablosu var. Display control mü deniyordu? Yanlış söylüyorsam yorumlarda düzeltin. O kabloyu ben takmışım fakat iyice ucuna kadar bastırmamışım. Bastırınca çıt diye bir ses geliyormuş. Ben bunu fark etmedim ve moralim o kadar bozuldu ki gece uyku uyuyamadım. Kasa çalışmıyor diye, acaba gelirken bir şey mi oldu, yuvasından mı çıktı, anakart mı yandı falan. Çünkü internette bir araştırdım. Abi böyle bir şey yok ya. Hani monitöre görüntü gelmiyor diye araştırdım. RAM yandı yazan var, ekran kartı yandı yazan var. Var, var ki ne var yani. Hani başım ağrıyor diye aratıp kanser olduğum Google aramalarına benzedi. Bugünkü haline gelirsek artık her şey tamam. Sadece yayın yapacağım. Kameram daha belli değil. Hani D S L R'dan mı yapacağım yoksa webcam mi alacağım? Final hali bu. Bir tek mousepad değişecek. Onu söyleyeyim. Mousepad çok özel bomba bir şey gelecek. İlk kez bende göreceğiniz bir mousepad gelecek M S I'dan. M S I'nin oyuncu koltuğu. Yani ben bundan önce de oyuncu koltuğu kullanıyordum diye düşünüyordum. Aslında kullanmıyormuşum. Buna oturduktan sonra onu fark ettim. Özellikle şeyi vurgulamak istiyorum. Şimdi oyuncu koltuklarına oturduğumuz zaman bir sertlikle karşılaşıyorduk ilk oturduğumuz anda. Bunda yumuşacık oluyor ve direkt aşağı indiriyor beni, böyle bir huzur kaplı oluyorum. Aynı zamanda bunun çok tatlı özellikleri var. Bakın şimdi yapacağım. Kalktığımda omuzum omzum ağrıyordu. Bunda mesela sabahtan beri takılıyorum. Hiçbir ağrı falan yok. Açıklamalar kısmında benim kasamın linki olacak. İtopya'da hazırlanmış hali olacak. Fakat birebir aynı özelliklerde olmayacak. Birebir aynı özelliklere getirmek istiyorsanız opsiyon olarak arttırabileceksiniz. Linke gidince zaten anlayacaksınız. Fakat dünden beri tecrübe ediyorum. Zaten burayı oyunla doldurdum. Bakın F M yirmi bir, Valorant, C S G O, P U B G, G T A beş uygulamayı test ettim. Gerçekten iyi bir donanım uyumu kurduğumuzu düşünüyorum kasa konusunda. Ekran kartı, işlemci vesaire bunların uyumlu olması gerçekten keyif veriyor insana. Bu bilgisayarda da biz bunu sağlamışız. Bu yüzden Ekin Kollama'ya ve İtopya ailesine artı olarak M S I'ya çok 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 teşekkür ediyorum. Dünkü videonun kaldığı yerde bu ikinci monitörümüz yoktu. Bir, aynısından bir tane daha geldi. Ne gel, başka ne geldi diye sorarsanız videonun başlarında hatırlıyorsunuz. Bir S S D muhabbetimiz vardı. İkinci S S D'm de geldi. Onu da hemen gösteriyorum.
Bakın şu anda bir tane beş yüz gigabaytlık bir S S D'm var. Windows'un kurulu olduğu. Hemen yanında bir tane depo S S D'm var. O da iki terabaytlık. Onda da işte depo, adı üstünde depo olacak. Bir tane de üç terabaytlık hard diskim var. Normal H D D hard diskim var. Tekrardan İtopya ailesine, M S I ailesine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok içime sinen çok güzel bir başlangıç yapacağız. Kaliteli bir başlangıç yapmak istiyordum. Fakat beklentimin çok üzerinde bir şekilde başlangıç yapmış olacağım. Video kısaca bu şekildeydi. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda Discord'umuza katılmayı ve Twitch'ten beni takip etmeyi de unutmayın. Açıklamalar kısmında hepsinin linki var. Merak ettikleriniz olursa, eleştirileriniz olursa, kasaya yorumlarınız olursa da aşağıdaki yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Zaten eski izleyicilerim bilirler. O zaman ne diyoruz? Görüşmek üzere canlarım. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.